Mini mini miniler artık palazlandı. Yukarı aşağı, içeri dışarı. Diğeri burada. Üç numara. Kara Kartal. Kartal ne yapıyorsun? Artık mekandan çıkmışsın ha? Senin ırkın ne olacak bakalım, merak ediyorum. Hepiniz birbirinize benziyorsunuz artık. Sen de tinnet kuralı bir şey olmaz. Kartal, yumurta vereceğim mi lan? He? Güzel civcivim benim. Bunlar hem civciv yemi yiyor, hem yem yiyor, hem hıyar yiyor, hem marul yiyor. Oh, kızım oradan <laughs> ablanın üzerine sıçtın kız. Terbiyesiz seni. Diğeri de büyüdü. Şu horoz galiba ya. Bir tane horozun yavru öldü ama bu da horoz galiba. Bu horoz. O horoz yapıyor. Bir tane daha horozum var galiba. Şu da horoz galiba. Bunun bacakları da kalın. Kızlar buradan çıkın bakayım. Oo, kızlar yemi bitirmişsiniz ya. Bunlar ne yiyecek? He? Beş tane burada. Bir, diğer dört tane nerede? Bir tane orada. Dolanıyorsunuz ha. Neyse yem verin de gir, içeri girin. Siz de haklısınız. Yeminizi çalmışlar.